Merhaba arkadaşlar. YouTube videosuna Telegram grubundan gelen sorulardan dolayı tekrardan bir Gift Mode videosu çekme kararı aldım. Bu nedenle daha detaylı, daha kısa ve öz bir şekilde açıklayacağım ne demek. Pazar boşluğu olmuş. Dilerseniz videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar Etsy'ye girdiğimizde ana sayfada Gift Mode özelliği. Ben Opera'yı kullanıyorum. Google Chrome'da bazen gözüküyor. Opera'dan girerseniz bunu yeni bir özellik olduğu için ana sayfada bunu gösteriyor. Burada menü başlığında da görebilirsiniz. Tıkladığımızda buraya işte kategori seçtik. Diyelim ki işte arkadaşımızı alacağız. Burada aklımıza gelmeyen ebeveynler, arkadaş grubu, aklımıza gelmeyen işte bizim kültürümüzde olmayan ebeveynleri burada görebiliriz ve oradan pazar boşluğu yakalayabiliriz. Çünkü mesela atıyorum anne babaya hediye. Ama unuttuğumuz işte ebeveynler veya farklı akrabalar oluyor. Burada da mesela kategorilerden o boşlukları bulabiliriz. Sibling, whole family, kalabalık aile hediye. Bunları biz mesela atıyorum bizim kültürümüzde olmayan şeyler veya olup farkına varmadığımız şeyleri bu şekilde keşfedebiliyoruz. Burası da daha önceki videoda bahsettiğim gibi bize sorularla şeyi seçtik. O personayı, kime hediye alacağımızı seçiyoruz. Bunun amacı da yani Gift Mode özelliğinin amacı birine özel bir hediye aradığımızda Etsy'ye giriyoruz ve Etsy de diyor ki tamam, özel hediye arıyorsan ben sana en iyi, en özelini, en düşünceli hediyedeki amaç düşünülmüş olmalı. Bunu sana sağlıyor soru. Next question dediğimizde buradan friend'i seçtim. Arkadaşımı alacağım. Ve ne olsun? Buradan birthday, sevgililer, birthday, doğum günü hediyesi ve müzik seven birisi olsun. Buradan seçiyoruz. Bu şekilde önümüze öneriler çıkıyor. Bakın hiç aklımıza gelmeyen bu ürün çok güzel bir ürün. Gitar. Bunu tıkladığımızda ben hatta şurada açtım bunu. Bunu tıkladığımızda bakın. Ürünün güzelliği zaten ortada ve 3 tane satmış. Burada işte hiç aklımıza gelmeyen başlıklar var. Mesela müzik room dekor. Tamam, room dekoru biliyoruz. Ama müzik odasının dekoru mesela. Müzik odası için dekor satın alma eğilimi var. Bu şekilde kategori boşluklarını keşfedebiliyoruz. Şimdi bu şeyi inceleyelim.
Şimdi bu kategori boşluğunu inceleyeceğiz. Tıkladım ben. O ürünün, yani bu ürünün buna tıkladım. Biraz önce açtığım. Buradan eRank'ten analiz edeceğiz. Taglerini neler kullan. O pazar boşluğu. Şimdi Etsy'de el yapımı ürünler satılıyor. Kişiselleştirilebilir ürünler satılıyor. Endüstriyel ürünler satılmıyor, değil mi? Buna hemfikiriz. Bunları satabiliriz. Bakın burada o ürünün taglerine, bu ürünün taglerinde ne var? Bak elektrikli gitar satabilir miyiz Etsy? Satamayız. Neden? Endüstriyel bir ürün. Bu elektrik gitarı ben geldim. Burada arattım. Arattığımda bakın ne çıktı. Ve neler çıktı. Bakın saat. Bildiğiniz bir mağaza keşfettim. Müzisyenlerle, müzikle ilgili kategori. Bakın burada farklı ürün. Bunları bu Etsy'de atıyorum işte bulabiliriz. Şeyde, AliExpress üzerinde veya CJ üzerinde bulup listeleyebiliriz. Saati bulup listeleyebiliriz. Büyük ihtimal dropshipping. Bu tarz ürünleri listelediğimiz bir mağaza oluşturabiliriz ve çıkan sonra bak kaç tane bestseller ürünler var. Kaç tane bestseller ürün var. Ve keyword'ün arama şeyine bakarsan 1282 aramaya 14.000 rekabet var. Çok az bir rekabet. Bu şekilde inceleyerek bu müzik kategorisinde, müzik room dekor kategorisinde boşluklardan yararlanıp işte bakın gitar wall dekor diyor. Bu da gayet güzel aslında. Olarak artmış ama ileride artabilir potansiyel. Bu şekilde kategori boşluklarını bulup ürünler bulabiliriz. Bu şekilde listelemeler yapabiliriz. Aslında birine hediye bakıyormuş gibi. Burada değinmek istediğim konu da şu. Ben tekrardan açacağım. Burada değinmek istediğim konu şu. Atıyorum sosyal medyada, dijital pazarlamada reklam verirken yaptığımız ana şey bir persona belirleme. Çünkü elimizde bir veri yok. Tamam? Veri yok. Biz kafadan diyoruz ki atıyorum ne satıyoruz? Gitar satıyoruz. Diyoruz ki personayı nasıl belirleriz? Tamam, buradan atıyorum işte buna uyarlanmış versiyonunu anlatıyorum. Trend seçtim. Doğum günü hediyesi, müzik. Neydi? İşte doğum günü olan bir arkadaşa alınacak bir müzik alakalı bir hediye seçtim. Burada aslında bize bir reklam verdiriyor. Yani Facebook reklam paneline girdiğimizde biz persona belirliyoruz. Diyoruz ki atıyorum işte elektro gitara ilgi duyan insanları seçelim dediğimizde o kategoriye reklam veriyor. Bir persona oluşturuyor. İşte 18-24 gibi belirlediğimiz kategoriler. Burada da işte Friend'i seçiyoruz. Doğum günü olan insan şey diyoruz. 30-60 gün arasında doğum günü olanlar diyor. Burada da bize yaptırdığı şey aslında bir dijital pazarlama yaptırıyor. Satıcı tarafından bakış açısı.
Diyor ki arkadaşı seç, doğum gününü seç ve müziğe ilgi duyan. Aslında biz burada satıcı gözüyle baktığımızda persona belirliyor. Buradan çıkan sonuçlarda da baktığımızda bakın müzikle alakalı ürünleri alakalı. Bu şekilde bir mağaza oluşturabiliriz. Yani kategori boşluklarını buradan keşfedebiliriz. Bakın gitar clock diyor. Mesela bu keyword'ü araştırabiliriz. Bu şekilde bu gift mode kategorisini satıcı bakış açısıyla kendi lehimize çevirip daha hızlı sonuçlar alabiliriz. Kategori boşluklarını daha kolay bulabiliriz. Telegram linki açıklamada olacak. Sorularınızı sorabilirsiniz. Mart'ın ilk haftası da bir Etsy semineri düzenleyeceğiz. Nasıl ürün listeleriz, nasıl göndeririz, hangi kargo firmaları kullanmalıyız, hangi tedarikçileri kullanmalıyız, dropshipping yapacaksak nasıl bir yöntem. Bunları tek tek açıkladığımız canlı bir 2 saatlik bir seminer olacak. Bu seminerde sınırlı kontenjan olacak. Birebir bize soru sorabileceksiniz. Uygulamalı olarak gösterimler olacak. Atıyorum POD, Print on Demand ürün satmak istiyorum, ben dropshipping yapmıyorum dediğiniz bir tedarikçiyle size bunun nasıl yapılabileceğini birebir açık. Bu seminer sınırlı kontenjan olacağı için açıklamada tarihi ve detayları. Kendinize iyi bakın.